Ardahan dağ dağın eteğine yansıyan Atatürk silüeti ilgi görüyor. Damal ilçesinin Ata Mahallesi'nde Karadağların eteğine yansıyan Atatürk silüeti hava koşulları uygun olduğunda her yıl görülüyor. Atatürk bu yılda gözükmeye başladı. Bu yıl e, tam netliğiyle gözüküyor. 3 ay boyunca devam eden bu doğanın bize armağanı olan Atatürk'ümüzün sünnetini bu yılda 16.sını düzenleyeceğimiz Atatürk'ün izinde gölgesinde damar şenliklerini hep beraber kutlayacağız. Atatürk sünnetini görmek için bölgeye gelen bazı vatandaşlar bu doğal olayının fotoğrafını çekerken bazıları ise Atatürk'e yazdıkları şiirleri okudu. Bunun memleketi, cumhuriyeti can ile etti bize armağan. Bizi vatan atamızsın sen. Ürür izinden, ülke yürüsün, Türklük yüzün, sen Atatürk'sün. Allah rahmet etsin. Yattığın yere Allah'ın nuru dolsun.